Altı Pas'tan herkese merhaba, ben Serdar. Bugün sokaktayız arkadaşlar. Sokak röportajı yapıyoruz. Halkımıza mikrofon uzatacağız, taraftarımıza mikrofon uzatacağız. Onların görüşlerini alacağız.
Abi Amed'in her şeyi güzel bir kere. O
Ben Abecan iki bin yirmi altı Amedspor alacak. Alacak.
Amedspor haktır yani.
konuşuyor.
Allah'ın izniyle bu sene şampiyonuz birinci lige.
Arkadaşlar Amedspor Altı Pas kanalına abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Like, like atarsanız sevinirim. İyi seyirler.
Maçlara gidiyor muyuz gençler?
Abi vallahi oldu mu kaçırmayız asla. Zaten zaten abi bunun amcası Hüsnü Pervane.
Açılış maçına tek gittim. Hüsnü Bey, Salih Pervane.
Salih Pervane. Eyvallah.
Sportif direktör, abartmayalım abi.
Ee, oyunumuzu beğeniyor musunuz?
Vallahi abi.
Abi Amed'in her şeyi güzel bir kere. O bir. Ama bu dönemki takım abi pek hoşuma gitmiyor açıkçası, öyle söyleyeyim.
Şu an mesela dört maç oynadık, on puanımız var.
Evet.
Beğenmedin mi?
Yo abi maçlar güzel geçiyor. Eyvallah da yani eski takımlara göre şu anki pek kadro güzel değil ya, hoşuma gitmiyor.
Mesela bu hafta İskenderunspor var.
Evet.
Ee, misafirimiz olacaklar. Hem kulübümüz hem de taraftar e, gruplarımız. Onları ağırlamak istiyorlar. E, karşıdan da olumlu yanıt geldi. Onlar da büyük ihtimalle bize misafir olacaklar. Ne düşünüyorsunuz?
Abi vallahi evet.
En güzel şekilde misafir eder. Güzel bir şekilde galibiyetimizi alır.
Zamanda zamanda konuşuyor abi.
üç puanla çıkarız diyoruz. Allah'ın izniyle bu sene şampiyonuz birinci lige.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Başarılar.
İnşallah Amedspor alacak. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ben Abecan iki bin yirmi altı Amedspor alacak. Alacak. Almasa da birbirimizi yürüyoruz. Ben abi.
Futbol kardeşliktir. Birbirimizi vurmuyoruz. Eyvallah. Dört maçı geride bıraktık.
Evet.
Takımımızın performansını nasıl buluyorsun?
Ee, takımımızın performansları, bütün maçların özetlerini izledim. Maalesef e, gidip e, sahada canlı izleme şansım olmadı.
Şu an ikinci sıradayız. Bir Kastamonu var üzerimizde.
Bir Kastamonu pardon. Ee, şu an iyi, bu şekilde devam ederse zaten birkaç tane galibiyetten sonra zaten kent Amedspor'la kenetleşir ve maçlara daha çok galibiyet.
Şu an kale arkası da açıldı. Bu cumartesi maçımız var.
Kale çok iyi oldu. Yani e, zaten stadımız çok güzel.
Hı hı.
Yani burada bir Amedspor'umuz var zaten. E, mutlaka maçlara geleceğiz. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Bu hafta inşallah e, iç sahada oynuyoruz.
Haberin var mı peki? Şu an kulüp yönetimimiz de taraftar gruplarımız da e, önümüzdeki cumartesi e, günü olan maçımızda İskenderunspor e, taraftarını da çağırdılar. Büyük ihtimalle onlar da bizim iç saha maçımızda deplasmanda olacaklar. Kendi deplasmanlarında. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Olabilir. Zaten biz herkesi kucaklayıcı bir taraftar grubuyuz. Yani herkesi stadımıza tabii bekliyoruz. Tabii Yani nasıl biz onların sahasına gidiyorsak onlar da tabii bizim sahamıza gelmesine gayet e, taraftarım. Gelmesinden de çok mutlu olurum.
Bizim deplasman yasaklarımız yıllardır sürüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Neler yapılabilir?
Abi şöyle, yani bu Amedspor üstünde bayağı bir baskısı var. Onu her zaman biliyoruz ve buna karşı da sürekli mücadele ediyoruz. Yani bu deplasman yasaklarının en kısa sürede kalkmasını istiyoruz. Çünkü e, Amedspor e, Türkiye'nin en büyük taraftarı olan camialardan bir tanesi. seksen bir ilde taraftarımız var. Hani biz deplasman Avrupa'da da tabii tabii diyorum ya, Türkiye'nin en çok taraftar e, sahip takımlardan bir tanesi biziz.
Avrupa'da da var, Amerika'da da var.
Dört, dört büyüklerden, hatta üç büyüklerden sonra biz geliyoruz e, diyebilirim bunu rahatlıkla.
Bize göre ilk büyük biziz.
Evet, bize göre ilk büyük biziz maalesef. Yani İstanbul takımlarının bir e, egomanyası var.
Aynen.
Türkiye üzerinde hani sadece futbol İstanbul'da oynanılıyor mantığı biraz var. Yani Anadolu takımı, özellikle Doğu takımı, bu bizim Amedspor'un taraftarı dediğiniz gibi dünyanın e, bütün ülkelerinde var. Afrika'dan tutun Amerika'ya, Avrupa'ya, Asya'ya. Çünkü büyük bir topluluğu temsil ediyor Amedspor.
Son olarak kanalımız ve kana- kulübümüz için bir şeyler söylemek ister misin?
Ee, kanalınızı takip ediyorum. Daha da büyümesini istiyorum.
Teşekkür ederim.
Kulüp içinde e, Amed Store içinde bir şey söylemek istiyorum. Amedspor Store'un ürün e, yelpazesi çok dar.
Tabii ki. Hı hı.
E, bunun için daha çok ürün yelpazesi olması lazım. Özellikle hediyelik eşya üzerinde. E, şehir dışındaki arkadaşlara hediye göndermek istiyoruz. Fakat bu sadece birkaç tane ürünle çok az bir e, ürün yelpazesi var. Bunun genişlenmesini istiyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Amedspor bizim takımımızdır. Amedspor'a başarılar dilerim.
Teşekkür Şu an dört maçı geride bıraktık, on puanımız var.
Evet.
Takımımızın performansını beğeniyor musun?
Takımımızın performansı şu an bayağı iyi. Yani hiçbir e, kötü olumsuzluklara karşı hiç kimseye kulak asmadan yoluna devam etmesi lazım. Bu deplasman yasağı olur. Mesela biz Amedspor Direniş Grubu'nda başkanım zaten, yöneticiyim.
Eyvallah.
Orada <clears throat> biz bu hafta İskenderun'un bizim içimizde olmasını istedik ama valilikten ona gelmedi.
Ha, şu an deplasmana gelemiyorlar mı kendileri?
Yok, izin vermediler. Valilikten İskenderun'dan Diyarbakır'a otobüs gelmesi yasaklandı. Yoksa biz de isterdik. Sürekli bizim üstümüzde olan baskı aynı şekil onlara da oldu. Yazık oldu yani. İstiyorduk.
Bunu bilmiyorduk. E, büyük ihtimalle biz de altı pastan duyuracaktık.
Az önce az önce e, zaten şey oldu. Biz onlarla görüşme halindeydik. İstiyorduk ki tekrar çağırdık. Hani şahsi araçlarla geliyorsa gelsin gene direniş çatısı altında omuz omuza mücadele versinler, takımlarını desteklesinler.
Peki Amedspor'un deplasman yasakları hakkında neler yapılmalı sana göre ya size göre?
Ya o Amed isminden artık bunu kabul etmesi lazım yani. Sırf zaten isim kabullenemiyorlar.
Kabullenemiyorlar yani.
Amed isminden dolayı bunu kabul edemiyorlar. Bunu bir kere aklına kaz, kazınması lazım ki Amed artık Diyarbakır'dan değil bütün dünyaya nam salmış bir isim.
E, şu an mesela bu maçta Kale arkaları açılmış diye şu an tüm gruplarımız her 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 biri bir yeri tutup inşallah güzel bir tribün yapılmasını bekliyoruz.
Evet. Biz Kuzey Kale arkasındayız zaten. Aynen.
Bundan sonra da velev ki kale arkası açılmadı. Yine bu yönde çalışmalar olacak mı?
Ee, bu çalışmalar biz istiyoruz yani hani halk gerçekten kenetlense, bütün maçlara gelse, sürekli dört taraf açılsa, sürekli biz de yani kale arkasını alırız yani. Çünkü orada tribün olarak daha iyi gösteriş yapma, yapacağımızı düşünüyoruz.
Ya bizim şikayetimiz şöyleydi. Biz yayınlarımıza dile getirdik. Gerçekten organize bir tribün gör- görmek istiyoruz. Şu ana kadar bu mümkün olmadı. Sanki İskenderun maçında bu mümkün olacak gibi.
Ya ya mümkün olacak, şimdi devamı gelecek.
Devamı gelecek mi?
Her şey iradeye bağlı. Yani biz gerçekten tek ses olmak istiyoruz. Tek yürekte olmak istiyoruz. Herkesin direniş çatısı altında birleşmesini istiyoruz yani.
Eyvallah. Ama yani bizim istediğimiz birleşmeden kasıt sadece tribünde tek ses olmak, organize bir tribün istiyoruz.
Ya tribünde, tribünde zaten bu maç göreceksiniz. Yani bütün hepsi tek ses, e, parça parça yeşil kırmızı şampiyon Amed gibi mesela tek ses bir tribün yapacağımıza inanıyoruz yani.
Eyvallah. Memnun oluruz.
Selametle.
Teşekkür ederiz. Amedspor maçlarına gidiyor muyuz?
Gidiyoruz abi.
Son gittiğiniz maç hangisiydi?
Son gittiğimiz maç Bursaspor maçıydı. Çünkü uzun zamandır şehir dışındayız ya. Yeni geldik şehir dışından, yani fırsat buldukça gidiyoruz.
Bizim deplasman yasaklarımız hakkında ne söylemek istersin?
Bir ara açtılar bu deplasman yasağını. Sonra yine kaldırdılar.
Aynen.
Aynen yine deplasman yasağı geldi. Yani biz de arkadaşlarla bu barikat olsun, azlaylar olsun arkadaşlarımız da ki ben de üyeydim geç, daha bir ay öncesine kadar da şehir dışına falan gittim, şey oldu. Yani buradan da söyleyelim, bu deplasman yasakları kalkmasını önemli arz ediyoruz. Çünkü biz de bir spor kulübüyüz, bizim de şehrimiz, bizim de takımımız. Ama spor terör değil.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Dört maçı geride bıraktık. Beşinci maçımızı bu hafta oynayacağız.
Evet abi.
Takımımızın performansını nasıl buluyorsun?
Çok iyi buluyorum abi takımımız. Her sene iki senedir abi çok iyi geliyor. Ondan önceki sene de zaten penaltılarda elendik finalde. Yani çok iyi yere kadar geliyor. Sonlarda çok iyi kötü performans göstermeye başlıyor. Yani sonlarda hani artık takımın modu mu düşüyor, artık ne oluyorsa başta her seferinde ligde çok iyi başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Hı hı. Aynen.
Ortalardan sonuna kadar getiriyor, getiriyor, gruplara kadar da kalmayı beceriyor ama sonunda bir düşüklük.
Bu sene hakkında ne düşünüyorsun?
Bu sene inşallah şampiyonuz abi. Gönlümüz Ahmet'ten yanadır, inşallah da şampiyon biziz abi.
Ee, takımı beğeniyor musun?
Tabii ki abi, tabii ki.
Yönetim, teknik heyet.
Yönetim hepsini, hepsini, hocalarımızı, hepsini, Amedspor'un oyuncuları, hepsi bizim oyuncularımız, bizim insanlarımız.
İskenderunspor'un taraftarını bizim stadı, stadımızda, kendi deplasmanlarında görmek ister miydin?
Abi böyle olması belki daha iyidir. Çünkü hani Amedspor çok baskı altında kalan bir takımdır. Çok hani nasıl sana söyleyeyim, Oyuncularına, taraftarlarına karşı çok hani zulümler, hakaretler yediği için hani biz buradan yana gelen bütün taraftarları, bütün oyuncuları iyi şekilde karşılayacağımıza eminiz de onları bilemediğim için böylesi belki daha iyidir abi.
Amedspor'a uygulanan yıllardır böyle, yıllara yayılmış deplasman yasağı var.
Doğrudur abi.
Sence bunların aşılması için neler yapılmalı?
Abi bunların yaşanması için yapacak bir şey yok. Bunların yapılması yani e, devletten yana gelen bir şeydir. Yani bugün ne ben yapabilirim ne sen yapabilirsin. Baştakiler yapabilir. Bugün kimse istemez ki Ahmet'in hani birinci ligde oynamasını. Bunu dünya alem biliyor abi. Yani benim senin değil abi.
Son eklemek istediğin bir şey var mı?
İnşallah gönlümüz Ahmet'ten yanadır. Bu sene de şampiyon Amedspor'dur. Her bir şey abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Arkadaşlar Amedspor Altı Pas kanalına lütfen abone olun. Like atın, bildirimleri açmayı da unutmayın. Teşekkürler.